Heh, çöktü galiba. Çökmemiş, tamam. Şimdi arkadaşlar İngilizce kelime bileceğiz. İngilizce kelime dağarcığınız iyidir umarım. Benim iyi değil. Klavye mouse. Klavye mouse oynayalım. Şarkı sesi falan iyi mi oyunun? Ona göre arttırıp azaltayım. Açılırsa tabii. Vallahi açılacak inşallah. Let me tell you a story about Rita. Rita hakkında bir hikaye anlatmama izin ver. 1933 yılında Aspendale'ın sahillerinde başlıyoruz. Evet, tamam. A very special chiclet was about to hatch. Yani çok özel bir, ne derim ona? Chiclet. Neydi? Civciv mi? Chiclet civciv mi demek? Civciv doğmak üzereymiş. She will always love the beach and word puzzles. Daima sahilleri ve kelime bulmacalarını severmiş enayi. Some say she was able to solve word puzzles before she even hatched. Hatta bazıları daha doğmadan dahi kelime ile ilgili bulmacaları çözdüğü, kelime bulmacalarını çözdüğünü söyler. This game. Bu oyun. Rita. Rita oyunun adını soruyor. Oyunun adını biliyorum bana. Hmm. Aha doğdum. Anne doğdum. Ne? Çadırım yok. Anne çadırım nerede? Annesi çadırını saklamış. Ne? İngilizce. Evet, İngilizce. Aman tanrım, yaşasın. Sonunda yumurtadan çıktım. Benim güzel küçük civcivim Rita. Tamam, sahilde yaşıyoruz. You will live, love the beach all your life. Don't worry. <laughs> Hayatı boyunca sahilleri seveceksin. Endişelenme. Ne oldu Melona ya? İngilizceden bir şey mi oldu? Actually never figure out how to get into town, but who would need to build a home like this? Yani şehre nasıl gideceğimi asla çözemedim ama böyle bir eve sahipken şehri kim ne yapsın diyor. Nereye gidiyor Melona? If you find your brother, please bring him home. Eğer erkek kardeşini bulursan lütfen onu eve getir. Tamamdır anacığım. Hep harita demek. Dört tane. Ramp mı olacak acaba? R harfi yok mu? Zıplayabiliyor mu? Zıplayamıyorum.
Üç harfli bir şey yok ki. Angular surface. Tamam, bu ramp. Üçün cevabı ramp de. Ha, R harfi varmış zaten orada. Dur. Bunu şöyle yapacağız. Civcik oldum. Civcik mi oldum? Bak bak bak. Bak. Ama kendimi görebiliyorum duvarın arkasında. Bu güzel bir feature mesela. Stairs mı? Steps that connect two levels of a building. Yani basamaklar diyor bir binanın iki katını. Anam çok tatlı. Kedili oyunu da gördün değil mi? Şu anda internette düzeldi mi bari izleyebiliyor musun? Jump. Jump eşleşti. Artık zıplayabileceğim lan. Leap or bound. Kendini bırakmak ya da şey yapmak. Aha. Ayakkabım oldu. Aa, sonunda zıplayabiliyorum moruk. Helps you read. Okumana yardım eder. Şu. Yavaş yavaş ya sıkıntı. Oo, merhabalar. Rita olsan gerek. Senin ikizin. Uzun zaman önce yumurtadan çıkmadım. Yani çıkalı çok uzun zaman olmadı. Found the sweet hat on the... <laughs> Ya buraya çıkarken bu güzel şapkayı buldum. En azından bunun bir şapka olduğunu düşünüyorum. Aa, yeterince iyi göremiyorum ve kesinlikle seni takip edecek kadar iyi değilim diyor. Yani gözlük istiyor bizden. Vik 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 ya. I hope you can help me. Umarım bana yardım edebilirsin Rita. Bu ne? Aa, aa, benim de mi gözlerim bozuk lan? Galiba Rita'nın da gözleri bozuk arkadaşlar. Körmüşüz. Anne oğlum kör doğdu. Kaç tane şeyim oldu? Üç tane. Evet. Kesinlikle bize bir gözlük lazım arkadaşlar. Ya da okuma yazmayı öğrenmemiz en azından. Ah be Rita. Ah be kardeşi. Glasses. Okey. Tamam tamam çözdüm. Böyle yazılmıyor mu? 2S önce mi geliyordu? Tamam. Gözlükler. Öf harika mıyım neyim ya. Gideyim de bak gözlüklerimi göstereyim kardeşime enayi. <laughs> Aspendale Lookout. Best view of the bridge in town. Aa, karşıda bir köprü varmış. Ama tabii şu an yok. İyi bir gün geçir. I'm just going to wait here until you can follow. Tamam. Daha gelemiyor yani. Gazeteyi bitirdik bu arada. Gate will open for those who can read this sign. Okay. Kapının açılma şartına bak. Okuyabilenler için açılacaktır. Okuma yazma bilmek önemli arkadaşlar. Yeni gazetemizi alalım. Aynen bak ikinci sayfasını aldık gazetenin. Bulmaca gazetesi harika. Ne yapıyorsun lan? Meşgulüm. Trying to get this thing for bu şeyin çalışmasını. Şöyle dost. This lift thingy mabob. Leave me be. Beni böyle bırak. Bu asansör gibi şey. Şu asansör galiba aynen. Onun çalışmasını sağlamaya çalışıyor. Aa, gözlük mü satıyor lan o? Ayakkabı gibi sanki. <laughs> Adamın kafasına bastım. Bir sürü harfimiz olursa bir sürü şey çözebiliriz belki arkadaşlar. Ne diyor? Nice search you got their body. Mighty fine for pint size jumping, I'm sure. Ne yapabilirim? All these all things. Well, they are my super fast running. Koşu ayakkabısı garanti. <laughs> Ayak izi veriyor. Okay. At the right price. Doğru bir fiyatla benden satın alabilirsin diyor. Önce şu şeyi alalım arkadan. Şimdi coin neymiş? Şey oldu. O EDZ'cim. Abone mi ben mi? Vay vay. EDZ'cim 3. ayında geliyor. Hoş geldin EDZ'cim. 3 aydır desteklediğin, desteklemeye devam ettiğin için teşekkür ederim. Kesene bereket. Palmiye'den kastı burada 5.'nin galiba. Ama farklı bir şey de olabilir. Tropikal ağaçlar şeylerle 4 4. Galiba 4 4'ten 8 kelime. Palm palm gibi mi? Palm tree pardon. İki farklı kelimeden oluşuyor yani. One close to you, not an enemy. Friend, sana yakın olan düşman değil. Nerede? 7 numara. 6. Free and. Aynen. Friend oluyor. Ama E harfim yok. Şunlarla idare et şimdilik. Cut into pieces. Parçalara ayırmak. Rip. Cut. Rip. Ne? 4 harfli bu ama. Bir asansör. Lift. Nerede? 4. 5.
İşte İngilizce bulmaca gameplay. Bu Lurky nedir? Lurky? Ha şey. O şey canım. Ne denir ona? Adını unuttum. Bu şeyi aldığım sitenin affiliate link dediğimiz şey. Yani ilişkili linki. Oyuna götürüyor büyük ihtimalle. Bir şey oldu. Geçmişini mi öğreniyorum karakter? Ha, from ha, memory var. Harbiden hafıza dünyası. Nasılsın EDS? Hayat nasıl gidiyor? These words contain important well, önemli ders. Keep your brain active. Oo. Aa. Box. Kutu. <laughs> Bu ne? Boru mu bu? Şu ne? Köprü. Bridge. Ya da dört harfli. Aa, box. Tamam. Bridge. Dört harfli. Words to find. P P. Pipe. Okay. Terse doğru yazmış. Pipe'ı bak burada buldum. Bridge'i hala yapabiliyor muyum? B. Hala 3, 4, 5, 6. 6 harfli bridge olmuyor o yüzden. Merge. Bu da çapraz mesela. Bak iki farklı bulmaca koymuş içine. Pipe'ı geri açacağız şimdi. Bayağı iyi ya, benim hoşuma gitti. Şimdi bridge'i açacağız. Bulursam. <laughs> Buldum. Aşağı doğru. Daha 5 tane var elimde. Altın şurada. Çünkü <laughs> şurada da bridge değil mi? Double bridge mi? Bridges. S takısı. <laughs> Ez. Bulmacaları nasıl çöz? Eskiden çözdüğümüz bulmacaları hatırladık ama yeni doğmuş bir şeyiz.
Ah, beynini sürekli aktif tut. Love puzzles. Rita bulmacaları sever ve hepimiz bunu biliyoruz. Anytime you will visit and peer through the fly screen door, sure enough there will with a magazine, newspaper, you are gonna keep your brain active. Tamam. İsteyen okur. Anılar. Ya kamera açısının ayarlanması da hoşmuş. Tarla mı lan bu? Raise. Çok Increase height. Raise. Direkt zaten. 6. Şansıma böyle arka arkaya sanki ben yazmışım gibi yükselmesi çok iyi değil mi? Bilerek yapmadım arkadaşlar. Oturuyor zaten. Aha vallahi yükseldi. Ama bundan şunu atlayabilir miyim? Hızım yetiyor mu? Yetiyormuş. Çatılara. Ha. Ololo. Follow. Takip etmek. Trail behind. Follow. <laughs> Kelimeleri tersten vermek bunları tahmin edemeyeceğimi zannettin ha. Aha. Aa, kardeşimize gözlük verdik, artık takip edebilir bize. Enayi. Kapıları çalabiliyor mu? Çalamıyor. Ne? Bu bok olmuş. Aha bir şey var. D harfi. D harfi. Friend. Burası da friend tamamlanıyor. Arkadaş. Aha. Bir tane domuz geldi ama benimle alakası yok. Gördün mü? Yapabileceğimi söylüyor. Hayır ben çalıştım. Şey şerefsiz. It was only. Hepsi bendim. Benim sayesinde diyor. Neyse ben işimi göreyim gidelim. Şu oyunlar iyiydi ya. Leo orada ne yapacağız onu? Hızımı mı arttırmam lazım? Ne yapalım? Palm tree bu zaten. Five pieces. Items, coins. 4 coins. Hey chat ne yapıyorsunuz? Köprü. Project Bridge Connection tamam. Aspendale'ın yerlerine çok şey kazandıracak falan.
Çıkamıyoruz. Ha, bir şeyleri parçalara, yani büyük ihtimalle o olduğunda bunu keseceğiz böyle. O zaman şu olacak. Seks. Suya düşebiliyor muyum? Düşemiyorum. Ağaç düşmüş şuraya. Hey dostum. Koşuda bir dünya şampiyonu. Let's race. Diğer sahildeki bayrağa kadar yarışalım hadi. Hazır mısın? Allah, yanlışlıkla hazırım dedim galiba. Hadi yarışalım. Aa, ayak izi lazım bana bunu yenmem için. Şunları ayak izini almam lazım. <laughs> Ben çok iyiyim. Yok. Şimdilik değil. Sonra yarışacağız seninle. Ben bu ayakkabıları aldıktan sonra. Homo. Homo mu? Ne demek lan? Money. Money de olur. Gelen arkadaş. Oh hi there. I guess we are friends now. Şimdi arkadaşız sanırım. Ne yapıyorum? I learned that you can dig in place like this. Böyle yerleri kazabileceğimi keşfettim. Bazen şanslı oluyorsun. Bazı bu dünyanın dışından saklanmış şeyler olabilir. Sometimes it's just a letter. Bazense sadece bir harf. Kim bunu ister ki? Burayı lootladım bile. Tamam. Şura mesela. Aha. Abi civciv olarak yere işeliyorum. A harfi. Şurada da bir yer var. İşeleyelim aga. Aha, anı geldi anı. Tamam. Şimdi Money'i alacağım önce galiba ya. Ya harf elimde kaldı. Hoe. Hayda, ne diyor? Şimdi bundan sonra kurağa geçeceğim. Krok oynayacağım biraz da. Sonra da bitiş. Anlaştık. Seninle iş yapmak güzeldi. Aynen. Ayakkabılarım var. Daha hızlıyım bak, fark ettiniz mi chat? Şimdi saplayacağım şu enayiyi. Bak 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 ne kadar hızlıyım.
Sapladım ya, kolaydı. Beni yendin. <laughs> Bu büyük ihtimalle bundan gazetede bahsedecekler. İstediğin zaman altın bir mücadele için gel. That's how locals are describing Rita, who is taking the town by storm. The world puzzle solving chiclet has after beating the towns. Şey anlatıyor işte. İşte bulmaca çözmeyi çok seven civciv nasıl da hızlı şey yaptı falan. No matter turn page. Buraya basarak, buraya basarak ha, o sayfaları çevirebiliyoruz. Farklı farklı haberler de var. Bak güzelmiş. Home. Ezi'yi de yendik. Kolaydı. M harfi burada. C de burada. Burada ne yazıyor? Contraption. Okay. Tekrar deneyelim bakalım. Şuradan oraya gidebilecek miyim? Oraya zıplamam mümkün değil ya. C var, M var. U nerede? Yani dile kolay diyor de bu dersler. Ama harekete geçmek, harekete geçirmek, pratiğe dökmek zor. Her seferinde bir adım. Boxes. Harfi nerede? Burada var. Başka yok mu? Bu ile başlayan bir kelime var. Owl. Bizim demek. <laughs> Olmadı. Ah be. Bir şey oldu. Oo Metom 31 diyerek 9. ayında geliyor. Hoş geldin Meto. 9 aydır desteklediğin ve desteklemeye devam ettiğin için teşekkür ederim. Kesene bereket. One. Bir. Aynen bir. One, two, three, five, two.
Saymayı öğreniyoruz arkadaşlar. İngilizce. 3, 4. Nerede? Lan three'yi kaybettim. Allah kahretsin. Şimdi 2 ile 1'a ihtiyacım var. Her şey karıştı, her şey karıştı. Ne yapayım Metom, nasıl gidiyor? Three'yi bozmadan four'u vereceğiz. Five. 4'ü bozmasam yeterli. Güzeldi. 5'e kadar saymayı öğrendik arkadaşlar. Kolaydı. Rita ile ilgili yine bir şey anlatıyor. Nereden okuyacağız bilmiyorum ama okuyabilirsiniz istiyorsanız. Rita. Alta basarak da ileri mi yolluyoruz? Alternatif tuşum neredeydi? Alt tuşunu aradım bu arada. Altta Hoya yazıyor. Ben dikkatim çok dağılıyor Hoya yüzünden. İşte chop. Bu kelime chop. C harfine ihtiyacım var. Ama ondan önce bir de gerçi şu duvara zıplamam mümkün. Dur bakayım. Ya harfi oldu bak. Hocacığım iyi twerkler. Tamam, artık palmiye ağacını açabilirim. Ya, orada bir palmiye ağacı eksikti. Ondan dolayı zıplamadık. Ez. <laughs> O oyun da eğlenceliymiş. Hayvanları özlemişim demek. Ağacı kesmekten bahsediyor. Chop the tree. Chop down the tree. Aynen. Ez biçimi.
Demosu ama bende olan. Yeni sayfayı aldık. Suda yüzen bir şeyden bahsediyor burada. An act of reaction to go further requires innovation. A twist or a spin to change the direction we are going in. Turn, turn, push, tree, stone, balls. Aa, timber. Ağacın düştüğünde söylenen söz. Timber. Yes. Düşüyor. Yani. Button. Well done. You are almost at the end of the demo. Thanks for playing, Rita. You can't progress beyond this tree, but feel free to finish the main puzzles and memory vaults. Please support the game by giving us a wish list and follow on Steam. Type Rita. <clears throat> Dönmeye başladı. Aha. Bu ağacın ötesine gidemiyoruz ama arkadaşlar. Kemer mi? Aa, lan. Aa, şey. Ama o ağacın ötesine geçemiyorum zaten. Yani oyun bu kadardı. Ben bulmacayı da çözdüm. 15'te 15 çözmüşüm. 17 tane tüyden 13'ünü bulmuşuz. İkisi orada. İkisi orada. Onları da buldum ama almadım sadece. Yani 15. Bir tane altın tüy varmış, onu bulamamışım. Bir de bir gazete haberi varmış fazla, onu da yapamamışım ama boş ver.